Sevgili öğrenciler merhaba. Sizlerle ikinci dönem, ikinci yazılı, sekizinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi soru örnekleri çözümlerini paylaşacağım. Sorularımıza birinci sorumuza başlayalım. Beşir isimli sahabe oğullarından Numan'a malının bir kısmını vermiş, diğer çocuklarını bunlardan mahrum etmişti. Hanımı bu duruma rıza göstermeyip meseleyi sorması için Beşir'i Hazreti Muhammed'e göndermişti. Hazreti Muhammed ona malından diğer çocuklarına da verip vermediğini sormuş, onlara vermediğini öğrenince hakkın gözetilmediği bir işe razı olamam buyurmuştu. Hazreti Muhammed'in bu davranışından çıkarılabilecek mesajını açıklayınız. Hazreti Muhammed'in bu davranışı onun hakkı gözetme konusundaki hassasiyetini açıkça ortaya koymaktadır. Hazreti Muhammed çocuklar arasında ayrım yapılmasını adaletsizlik olarak görmüş ve böyle bir duruma razı olamayacağını ifade etmiştir. Bu da onun aile içi ilişkilerde hakkın ve adaletin titizlikle korunmasına büyük önem verdiğini gösterir. Sorularımıza ikinci sorumuza devam edelim. Hazreti Muhammed insanlara makamı, serveti, ırkı veya cinsiyetine göre değil, insan olmaları sebebiyle değer verir ve herkese eşit davranırdı. Hazreti Muhammed'in bu tutumunu hayatından bir örnek ile açıklayınız. Hazreti Muhammed Medine'ye hicret ettikten sonra buradaki farklı inanca sahip insanlarla barış içinde yaşamaya önem verdi. Onların inancına ve ibadetlerine saygı gösterdi. Hazreti Muhammed bu insanlarla komşuluk yaptı ve zaman zaman onları ziyaret etti. Medine'deki mescidin temizliğini yapan kimsesiz bir kadın vardı. Hazreti Muhammed bir müddet o kadını göremeyince sahabeye onun niçin görünmediğini sordu. Onlar da kadının öldüğünü söylediler. Hazreti Muhammed neden bana haber vermediniz diyerek arkadaşlarına sitemde bulundu. Daha sonra kadının mezarına gitti ve onun için dua etti. Bu örnekler Hazreti Muhammed'in insanlara makam, servet, ırk veya cinsiyetine göre değil, insan olmaları sebebiyle değer verdiğinin ve eşit davrandığının göstergesidir. Sorularımıza üçüncü sorumuza devam edelim. Hazreti Muhammed Medine'ye hicret edince oradaki Müslümanların her biri onu kendi evinde misafir etmek istedi. Ancak Hazreti Muhammed devesinin çökeceği yere en yakın eve misafir olacağını söyledi. Kendisini taşıyan devenin çöktüğü yer Ebu Eyyub Ensari'nin evine yakındı. Bu yüzden onun evinde bir süre misafir oldu. Hazreti Muhammed'in bu davranışını insan ilişkileri bağlamında açıklayınız. Hazreti Muhammed'in bu davranışı kimseyi kırmadan çözüm üretmenin güzel bir örneğidir. O, kendisini ağırlamak isteyen insanlar arasında ayrım yapmamış, kararını kişisel tercihlerle vermek yerine devenin çökeceği yere göre belirleyeceğini ifade etmiştir. Sorularımıza dördüncü sorumuza devam edelim.
Komşusu açken tok yatan bizden değildir. Bu hadisi yardımlaşmanın toplum hayatındaki önemi ile ilişkilendirerek açıklayınız. Yardımlaşma toplumun huzur ve dayanışmasını güçlendirir. Bu hadis başkalarının ihtiyaçlarını gözetmenin önemini vurgular. İnsanlar birbirine destek olursa fakirlik azalır, sevgi ve güven artar. Yardımlaşma, kardeşliği ve sosyal adaleti güçlendirir. Sorularımıza beşinci ve son sorumuza devam edelim. Lokman suresi on yedinci ayette Hazreti Lokman'ın evladına öğüdü şu şekildedir. Yavrum, namazı dosdoğru kıl, iyiliği emret, kötülükten alıkoy. Başına gelen musibetlere karşı sabırlı ol. Çünkü bunlar kesin olarak emredilmiş işlerdendir. Bu ayette Kur'an'ın ana konularından hangilerine değinildiğini gerekçeleriyle yazınız. Bu ayette Kur'an'ın ana konularından ibadet, ahlak ve kıssalara değinilmiştir. Şimdi de gerekçelerine beraber bakalım. İbadet. Namazı dosdoğru kıl ifadesiyle doğrudan ibadet konusuna değinilmiştir. Namaz, İslam'ın temel ibadetlerinden biridir ve Allah'a kulluğun en önemli göstergesidir. Ahlak, iyiliği emret, kötülükten alıkoy ifadesiyle ahlaki sorumluluklara değinilmiştir. İnsanların doğruyu yayması, kötülükle mücadele etmesi güzel ahlakın gereğidir. Kıssalar. Bu ayet kıssalar konusunda örnek teşkil eder. Lokman'ın oğluna verdiği öğütler, geçmişte yaşanmış bir olaydan ders alınarak aktarılmaktadır. Sevgili öğrenciler, ikinci dönem, ikinci yazılı, sekizinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi soru örnekleri çözümlerinin sonuna geldik. Hepinize başarılar diliyorum.